Why you laughing? Tell me, which pussy? Which pussy?
What is your name?
My name is Ami.
Ami. Hello Ami. Nice to meet you.
Tell me which pussy? Which
Evet, StoneTown arka sokaklar. StoneTown turumuzun ilk ayağı. Şu an Darajani pazarına doğru gidiyoruz. Evet, gidebilirsek tabii bu araba sürmeyi bilmeyen insanların arasından StoneTown. Bir aydır Nungwi'deydik. Gelip buraları görmek istedik. Açıkçası gelmeye çok niyetim yoktu ama gelip görelim, o kadar burada kalıyoruz. Eski bir şehir belli. StoneTown arka sokaklardayız. Yerel marketler var. Antalya kale içini andırıyor. Daha büyük bir kale içi tabii ki. Tarz sokaklar güvenli gözüküyor. Şu zamana kadar Nungwi'de bu tarz bir yerde yürürken nefes aldırmazlardı. Şu an kimse salça olmuyor. Kimse önünüzü kesip bir şey satmaya çalışmıyor. Kısmen, kısmen yani. Ama tabii sistem aynı. Evet, Darajani marketteyiz şu an. Buranın yerel marketi. Burada balık pazarı var. Çok kötü kokuyor. İçerisi balık market. Şuradan içeriye dalıyorum. Gördüğünüz üzere. Hello, muzlar var. Perfect. Burada şu an hayat çok yavaş akıyor. Gördüğünüz üzere. Çok otantik bir yer. Burada insanlar sizin yürümenize müsaade etmiyor kesinlikle ama bir şekilde hareket halinde oluyorsunuz. Girilebilecek en dip noktadayız. Gayet güzel. İnsanlar çok sıkıştırmıyor sizi. Nungwi'deki gibi bir rahatsızlık söz konusu değil yani. Çok fazla rahatsızlık vermiyorlar. Gayet lokal ve güzel bir yer. Şu an alıştık sayılır. İlk başta bir şoklamayla karşılaştık ama şu an alıştık.
Mbili
Sor. Muzlar var.
Maana ule mmengo uko sehemu bana mtu magoli hapo ulipo.
Burada inanın bana nefes aldırmıyorlardı. İlk başta bir şoklama yaşadık. Bayağı bir değişik geldi ama şu an gayet güzel, hoş bir ortam söz konusu.
How much?
In one packet like this, because like this 3,000.
3000.
Piece like three,
Ha, limon.
like 3,000.
10,000. Ha. Okay. Burada safran da satıyorlar. Çok değerli bir şey olduğu için böyle satılıyor.
A big like this is 50.
How much? 15. Bu 15.000 şiline denk geliyormuş bu safran. Thank you. Thank you. What is this?
Mango chai.
Mango çay. Evet, burada mango çayı da var. How much?
I have like this five.
5000. 5000 şilin. Okay, thank you very much, brother. Evet, şu an başka bir taraftayız. Yes. Burada başka bir yerdeyiz şu an.
Lemongrass. This is baobab. Yeah, 10.
Aa, Baobab.
Baobab.
Var.
Baobab. Yeah, baobab.
Ha.
Yeah.
Evet, buranın yerel. What is this fruit?
Baobab food.
Fruit.
Patented for Zanzibar. Good. Nice. This is
Interesting. Bu.
bigger tree. Yeah. Vanilla, zafrano, pilau masala, biryani masala.
Baobab. Alsak mı birer?
Here.
Beğenmedi. Oh, thank you. Thank you very much. Asma.
Smell, smell.
Ha, mango tea. Mango.
Yeah, good.
Okay.
Very nice. It's very cheap here, my shop.
Thank you very much. I will back to you. Okay. Güzel bir deneyim oluyor. Baobab'ı yedik. Çekirdeklerini dağıttık.
Okay.
Devam ediyoruz.
Pre-explain, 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 pre-explain.
Okay.
Thank you. Vanilla?
Ah, vanilya.
Yeah, you have.
Vanilya. Ha, I know.
I come to show you another.
Okay.
No hurry.
Thank you very much.
Vanilla and please, my brother.
I know, I know. Okay. <laughs> Look.
Yeah.
<laughs>
Okay, 1 minute. And this one, smell this.
Evet.
Thank you, my brother, to listen me.
Okay. Şu an bir arkadaş bize anlatacak. Biz de paylaşacağız bakalım.
Ask your sister.
Okay.
And this one is a garam.
Wow.
Garam masala, this one. Garam masala.
Garam masala. Aha.
Yeah, and this one, we have like a pure saffron.
Ha, safrandan yapılıyormuş.
Talk for your mom coming here.
Ha, okay. How much this?
Pole pole, explain first.
Okay, I know.
And we have like a black pepper. Call your mom to come in here. Best deal.
Black pepper.
Black pepper.
Okay.
Black pepper, best one. And I have like this one.
Çok değişik şeyler var ha.
Smell, call your cinnamon.
Burada değişik bir şey. Cinnamon. Değişik bir kokusu var. Cinnamon. Bir tarçın bu.
Ha, tarçın.
Tarçın, evet.
One, we have like a turmeric is a cucumber.
Yes.
Ha, onu biliyorum.
Turmeric. Okay, we know turmeric.
And this one, we have like a best one. Pole pole mama. Anne.
<laughs> Yeah. What?
You want to go?
No, just checking around.
Okay. Smell.
What is this? Star.
Ha, no, no, no.
Anise.
<laughs>
Anise.
O adamdan kaçtık. Devam ediyoruz. İnşallah soyulmamışızdır diye umut ederek soyulmadığımız, evet, gün yüzüne çıktık. Gün yüzüne çıktık. Gördüğünüz üzere enteresan bir bölgedeyim. Şöyle etrafıma bakacak olursanız sadece insan var. Sadece insan var. Ama kötü bir enerjisi yok yani. Sizi böyle rahatsız etmiyor. Kinyasini diye bir yerde bulunduk. Orası çok rahatsız ediciydi ama burası o kadar değil. Azıcık daha metropol havası var. Ondan dolayı çok böyle yorucu bir aurası yok yani. Böyle kendimi İstanbul Kapalı Çarşı'da, Mısır Çarşısı'nda gibi hissediyorum. Ondan keyifli bir yer. Evet, devam ediyoruz. Burada balık mezatı var. Kusacağım. Çok kötü kokuyor. Korkunç kokuyor. İnanılmaz kötü. Orkinos anladığım kadarıyla. Bayağı büyük orkinoslar da var. Şuraya bakın. Bakın burada birkaç tane daha. Bayağı canlı bir şehir ve dinamik yani. Boşluğunuza denk gelmiyor. Hemen sizi bir yere çekiyorlar. Yapışıyorlar. Bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Böyle çok dalıp gidemiyorsunuz açıkçası. Sürekli peşinizdeler yani. Turist olduğunuz için de sürekli zaten takiptesiniz. Şimdi buradan çıkış yapacağız. Başka tarafa geçeceğiz. Bakalım inşallah buradan sağ çıkalım. Evet. İstanbul'un kedilerinden sonra Stone Town'un kedileri burada. Kedilerimiz kadar sağlıklı değiller ama bizim kedilerimiz kadar insan canlısı da değiller ama kediler kedidir. Gel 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 gel. Evet, şu an StoneTown turumuzu bitirdik. Türk restorantına doğru gidiyoruz. Buradaki belli başlı Türk restoranlarından birisi.
Çok güzel bir restoran. Daha önce orada lahmacun ve döner yedik. Gayet güzel. StoneTown merkezden bahsedecek olursam kesinlikle gelmeyin. Yani tamam, market biraz enteresan, hoş ama yani peşinize bir takıldıkları zaman mümkün değil, kurtulamıyorsunuz. Ben orada dedim rahatız falan filan ama nazar değdirdim. Onları kayda alamadım. Korkunç bir yerdi yani. Aa, sapağı kaçırdım sanırım. Evet. Trafik tersten akıyor. Direksiyon sağda, trafik soldan akıyor. Kalabalık. Efendime söyleyeyim, güvenlik, emniyet, hiçbir şey yok. Kısmen turistsiniz diye size dokunmuyorlar ama hani biri sizi kaçırsa, götürse alamazlar yani. 3 milyona yakın insan yaşıyor burada. Bundan hani böyle bir tropik ada tatili için geldiyseniz deniz, kum, güneş birden çıkmayın. Hani böyle bir günlük aksiyon amacıyla buralara gelebilirsiniz ama kesinlikle arabayla gelmeyin. Bir gaflette bulunduk, arabayla geldik. Pişmanım yani. Çünkü adım başı dediğim gibi polis çevirmesi her yer. Üzerine Allah korusun bir kaza yapsanız hakkınızı savunabileceğiniz bir mecra yok. Öyle bir muz cumhuriyeti yani. Hani kötülemek için söylemiyorum ama çok geriden geliyor. Dikkatli olmanız lazım, uyanık olmanız lazım. Ha, pazarlık olayına gelince de bazıları diyor işte pazarlık yapınca sıkı pazarlık yapın falan, alakası yok. Hepsi tok satıcı, dolar zor iniyorlar yani. Hani önceden almıyorum dediğin zaman gelir peşinden derdi ki ya tamam gel şu fiyat olsun. Hiç umurlarında değil. Kim nasıl öğretti bilmiyorum. Pazarlık yapmıyorlar. Onu da bilginiz olsun yani, hani 10 dolarlık şeyi 1 dolara almak gibi bir dünya belki 10 yıl önceydi burada. Gözleri açılmış. Akabinde de çok böyle hani ne satılıyor derseniz bez, çapıt yani, hani bizim tabirimizde bir şey de satıldığı yok. Hani çubuk, o ne bileyim işte elindeki o sopalardan satıyor, zebra satıyor, X satıyor. Yani böyle çok aa aman aman aa buranın özel bir şey de yok yani. Hani geldim şundan alayım gibi bir şey de yok. Ondan öyle hani Stone Town'a gelmenize gerek yok. Gezdik, tozduk. Tehlikeli olduğunu gördük. Şimdi usul usul ilerliyoruz. Sevdiğimiz güzel bölgemiz Nungwi'ye gideceğiz. Tatilimize devam edeceğiz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir daha buraya gelmemek dileğiyle StoneTown turumuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.